Evet, şimdi Allbatross portföye gideceğiz. Piyasalara dair beklentiler alacağız. Araştırma uzmanı Sertaç Bulut bizimle beraber. Sertaç günaydın, hoş geldin. Şimdi bir taraftan tabii ki bizim borsayı takip ediyoruz. Bir taraftan da gözlerimiz yurt dışındaki gelişmelerde. 11.000 puanı aşmakta zorlanan ama yine de yani yatay pozitif diyebileceğimiz bir hava var BIST 100 endeksinde. Bugüne dair beklentiler nasıl acaba?
Günaydın Reyhan, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim. Yani açıkçası burada hikaye eksikliği veya hikayeleri olan duyarlılık çok göze çarpıyor Borsa İstanbul'da. Dün yayında da bahsettiğim gibi haber akışına oldukça duyarlı bir Borsa İstanbul görüyoruz. Geçtiğimiz hafta enflasyon, Haziran ayına dair enflasyon verisinin açıklanmasının ardından gözüken pozitif havanın şu an hem bir miktar devam ettiğini söylemek mümkün ama bir miktar güç kaybettiğini de ifade edebilirim. Şu an 10.865 puanda fiyatlanıyoruz. Çok hafif yatay pozitif bir açılışın ardından devam ediyoruz. Şimdi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesi için ABD'ye gitti. Buradan gelecek açıklamaları takip edeceğiz. ABD'den bugün önemli bir haber akışları gelecek. Hem az önce bahsettiğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları hem de senin de bahsettiğin gibi Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Türkiye saatiyle saat 5'te açıklamalar gelecek. Burada özellikle istihdam piyasasının da güç kaybetmesiyle beraber geçtiğimiz cuma günü gelen verilere baktığımızda güç kaybetmesiyle beraber gelecek güvercin tonda açıklamalar, gelmesi muhtemel güvercin tonda açıklamalar piyasadaki risk iştahını arttırabilir. Bugün veri takvimi sakin, önemli bir veri akışı bulunmuyor. Konuşmaları takip edeceğiz dediğim gibi. Haftanın en önemli verisi ise Perşembe günü açıklanacak olan ABD enflasyon verisi. Enflasyon hem globalde hem de yurt içinde takip ettiğimiz verilerin başında geliyor enflasyon verisi. Yurt içi tarafta yarın önemli veriler var. Sanayi üretim verisi ve işsizlik verisini takip ediyor olacağız. Perşembe günü perakende satışlar verisini takip ediyor olacağız. Cuma günü ise yabancı yatırımcının da ilgisinin bir hayli olduğu cari denge verisini takip ediyor olacağız. Burada yabancı yatırımcının kafasında soru işareti olan bir konulardan bir tanesi de cari denge. Senin de bildiğin üzere. Yani burada yeni hikaye olarak baktığımız zaman başında da söylediğim gibi enflasyon düşüşü ve buna paralel olarak yabancı derecelendirme kuruluşlarından gelmesi muhtemel derece artışları takip ediyor olacağız. 19 Temmuz'da Moody's'in bir derece artımında gitmesini bekliyoruz. Burası önemli. Son olarak teknik olarak baktığımızda 11.000 seviyesi önemli. 11.000 seviyesi hem teknik hem de psikolojik açıdan önemli bir seviye. Senin de bahsettiğin gibi 11.000 seviyesine geldiğimizde bir miktar satışlarla karşılaşıyoruz. Ama 10.800-10.700'ün altına da gelmiyoruz şu anda kısa vadede baktığımızda. En aşağıda ise 10.550 seviyesini takip ediyoruz. 10.700 kırılmadığı sürece ben pozitif kalmaya devam ediyorum. Ama 11.000 seviyesinde geçmek için bir miktar haber akışı ihtiyacı var gibi. Reyhan.
Aktardıkların için Allbatross Portföy Araştırma Uzmanı Sertaç Bulut bizler için beklentilerini paylaştı.